Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal izolasyondan bahsedeceğim. Sosyal izolasyon, bulaşıcı hastalıkların yayılmasını yavaşlatabilmek için kişinin kendisini kısmi ya da tamamen uzaklaştırmasıdır. Eğer dışarıda olmak zorundaysak insanlarla aramızda 1,5 metrelik mesafeyi mutlaka korumalıyız. Hasta olduğundan kuşkulandığımız kişilerle mesafeyi 2 metre yapmaya çalışmak oldukça önemli. Hastaysak ya da risk grubundaysak evimizden çıkmayalım. İhtiyaçlarımızı yakınlarımızdan, belediye ya da kaymakamlıklardan temin etmeye çalışalım. Risk grubundaki yakınlarımızın güvenliği, sağlığı için onları bir süre ziyaret etmeyelim. Market alışverişlerimizi evimize en yakın olanlardan tercih edelim. Uzak olanlardan mümkün olduğu kadar uzak duralım. Alışveriş sırasında işletme içinde kalabalık oluşturmamaya dikkat edelim. İnsanlarla en az aramızda 1,5 metrelik mesafenin olmasına dikkat edelim. Toplu taşıma araçlarını mümkün olduğu kadar kullanmayalım. Kısa mesafeleri yürüyelim. Eğer toplu taşıma aracı kullanmak zorundaysak yine insanlarla aramızda birer 1,5 metrelik mesafenin olmasına dikkat edelim. Eğer bu mesafeyi koruyamıyorsak ayakta seyahat edelim. Yine toplu taşıma araçlarında insanların en çok temas ettiği yüzeyleri kağıt bir mendil yardımıyla tutmaya özen gösterelim. Bununla beraber sosyal mesafeyi en çok zorlayan yerlerden biri de asansörlerdir. Yine asansörleri kullanırken sosyal mesafeyi bozmayacak şekilde kalabalık oluşturmamaya ve bu şekilde kullanmaya devam edelim. Yine kontrol düğmelerini kağıt bir mendil yardımıyla hareket ettirebiliriz. Kutlama, düğün, cenaze, uğurlama gibi topluluk alanlarından mümkün olduğu kadar uzak durmamız ve iyi niyetlerimizi telefon aracılığıyla iletmemiz bu dönemde oldukça önemli. Kısaca şunu söylemek istiyoruz aslına bakarsanız. Sosyal mesafeyi korumak sevdiklerimizi korumaktır. Bu nedenle mutlaka bu kurala uygun hareket edelim. Sağlıklı günler diliyorum.